Bluetooth mode.
Evet, tekrardan herkese yeni bir videodan merhaba. Nihayet yeni bir video çekiyorum çünkü e, yavaştan hayat normale dönüyor. Umuyorum ki Temmuz itibariyle daha da normalleşeceğiz. E, bugün ne yapacağız? Hemen videoya geçeyim. Bugün aslında İbrahim Selim'in Bu Gece programına gidiyoruz. Yanlış söylemediysem. Ama eminim hepiniz biliyorsunuzdur. YouTube'da yayınlanıyor zaten. E, öncesinde şu an saat on buçuk ve benim on dakika içinde evden çıkmam gerekiyor. Çünkü spora gideceğim. E, spora başladım. E, aslında karantina öncesinde başlamıştım bu on yedi günlük. Sonra doğal olarak ara verdim, kapalıydı. Şimdi tekrar geçen hafta başladım. Bugün dördüncü antrenmanım olacak. E, hocayla birlikte yapıyorum, yani spor hocasıyla beraber. Ve e, şu an halimden çok memnunum. E, şu an kalktım, aslında yaptığım kahvaltı sayılmaz tabii ki yani. İki ekmek, peynir, domates, kahvem ve suyum. Spor öncesi aç gitmemek için yiyorum şu an. Aslında bir yumurta ekleseydim iyi olurdu ama çok fazla yediğim zaman çok tıkanıyorum ve bu sefer sporda zorlanıyorum. O yüzden spordan sonra daha sıkı bir kahvaltı yapacağım veya salata yerim, bilmiyorum, ton balıklı. Ee, ondan sonra ne yapacağım? Giyineceğim, hazırlanacağım ve Zorlu'ya geçeceğiz. Orada kızlarla buluşacağız. Sonrasını artık izlersiniz. Ben şimdi kahvaltımı yapayım. Sonra sporda görüşelim. Bittim. Gerçekten bittim. Ama antrenman sonu hissedilen o tatlı yorgunluğa bayılıyorum. Merhaba. Hava yağmurlu diye çok korkmuştum. Çünkü şu an bütün hafta İstanbul'u yağmur bekliyor.
Ee, ve yüzde seksen doksan gösteriyordu ama neyse ki yağmıyor şu an. Markete gideceğim. Birkaç bir şey alacağım. Sonra eve. Sonra ne yaparız bakarız beraber. Havanın sıcaklığı o kadar güzel ki gerçekten hava sıcakken moralim aşırı yükseliyor. Ve spor sonrası hissettiğim enerji de çok güzel. O yüzden şu an her yere enerji saçabilirim. Akşam için de çok heyecanlıyım. Of, çok konuştum. Evet, an itibariyle saatlerimiz on üçü on üç geçiyor. Yemek yiyemeyeceğim. Yani atıştıramayacağım şu an spordan sonra. Çünkü geç kalacağım. Ee, o yüzden direkt kızlarla buluştuğumuzda yiyeceğiz bir şeyler. Ee, duşumu aldım gördüğünüz üzere. Föne gitsem mi gitmesem mi diye düşünüyorum. Ama hava gerçekten yüzde doksan yağmur gösteriyor. Boşuna olur herhalde, bilmiyorum. Düşüneceğim. Seçenekleri gösteriyorum. Deri pantolon, beyaz bluz, beyaz kot veya bunun üstüne ne giyeceğimi bilmiyorum ve hava kötü olduğu için bunu direkt eliyorum. Ya kotla beyazı giyeceğim ya da deri pantolonu, ama sanırım böyle daha iyi oldu. Evet, kabul, bundayız. Hazırlandım çok hızlı bir şekilde çünkü geç kalıyorum. Saat iki, benim üçte Zorlu'da olmam lazım. O yüzden e, şimdi hızlıca çıkacağım. Sizinle Zorlu'da görüşürüz. Geldik. Ayakkabı deniyorum. Naz'la tanışın. Böyle mi tanışıyoruz?
Tanışmadık mı daha önce kızım?
Aa evet, tanışıyoruz.
Evet, biraz Belgiz'i çekeyim. Ama ben görmek istiyorum ha.
Keşke rahat olsa.
İnanılmaz şeyler var. Bir mağaza turu.
Aslında rahat.
Aşırı güzel.
Değil mi?
Aşırı güzel. Çok iyi.
Bilmiyorum yani.
Sonra şöyle bir şey yaşandı.
Nereye gidiyoruz? İbrahim Selim.
Selam, ben geldim.
Duru'yu tanıyorsunuz. Naz'ı bayağıdır görmediğiniz için.
Duru'yu zaten tanımama gibi bir şansınız yok.
İyi yok. Yemeğe gidiyoruz.
Kadın gelirse ben çıkarım bu arada, haberiniz olsun.
Evet, çok heyecanlıyız İbrahim Selim için ama kim çıkacak bilmiyoruz.
Serdar Ortaç'ın gelmesini çok isterim. Bir de Edis'in.
Bir şey diyeyim mi Edis?
Edis gelse bayağı iyi olur.
Bir şey diyeyim. Kerem Bürsin gelse çok keyifli olmaz mıyız?
Bir şey diyeceğim. Bak, bu üçünden biri gelsin. Çıkışta hepinize kahve ısmarlıyorum.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Sözünü aldık.
Edis. Hayır bak Edis. Dur dövmem de çıksın. Edis, Serdar Ortaç ya da Kerem Bürsin.
<laughs>
Bu üçünden biri gelsin.
Bir dakika. Dedikoduya ara verelim.
Yemeğimiz geldi. Mutlu muyuz? Bence çok mutluyuz.
Evet. Evet, vlog zamanı. Ben de çekmiyorum.
<laughs> Niye utangaçsın?
Utangaçlıyım. İnsanlar var ya, o yüzden şu an rahat konuşamıyorum.
Evet. Biz yemeğimizi yiyelim.
Ben dokuzda buradan çıksak beş saat var. Ben o yüzden.
Etkinliğe kaç saat var? İki.
Buradan çıkmamıza minimum beş saat var zaten araba kullanmasına.
Aynen.
Şimdi bir şeyler içmeye geldik.
Su falan da içeceğim üzerine.
İnşallah.
Ee, öyle. Hava çok esiyor ama. Ee, gösteriye gidiyoruz.
Buralar biraz sigara...
Biletlerimize bakın.
Maskelerimize bakın.
Evet. <laughs> Duru'yla çektiğim hiçbir video sağlıklı geçmiyor. Maskelerimizi değiştirdik. Çünkü e, girişte verdiler. Bana tabii ki büyük geldi.
Az önce konuğun kim olduğunu öğrendik. Şansa çünkü konukla karşılaştık.
Evet.
Ve çok tatlı bir insan. İzlediğinizde eminiz ki siz de çok seveceksiniz. Oturdular, TikTok çekiyorlar ve ben onları çekmekle görevliymişim. Yapacak bir şey yok artık. Ben de birazcık kendimi çekeyim. Neyse Belgiz şimdi niye beni çekmedin diye tatava yapmasın bana.
Geldik. Balkon taraftayız. Asla gözükmüyor kızlar ama. Aşağı indik. Çünkü buradan daha iyi gözüküyor. Başlıyor mu?
Açmam çok iyi oldu.
Program bitti.
Ve programda ben varım.
Naz erken çıktı. O kadar keyifliydi ki gerçekten.
Ben zaten Funda'yı çok sev çok beğeniyorum o kadını.
Yeni sezona... Evet evet kesinlikle gelen konuk çok iyiydi.
Son yazdan.
Ee, ya genel olarak programın akışı da çok eğlenceliydi bence.
Evet, Belgiz benim otoparkı bulmam lazım.
Ve ve birbirimizi çok rezil ettik galiba. <laughs>
Abi ben başta kendim rezilim zaten.
Evet ve ben çok utandım. Bilmiyorum o kısımlar olacak mı ama.
Böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Söyleyeyim mi ben şarkıyı?
<laughs> Evet, Duru şarkı söyledi.
Ya sen kimsin?
Muhtemelen o çıkacak ama.
Aynen. Çünkü içtirdim.
Benim konuştuğum kısım çıkar mı bilmiyorum ama İbrahim Bey benim sesimi Nihat Doğan'a benzetti. Teşekkür ederim.
Oralar büyük ihtimal kesecekler.
Bence de ama söyleyeyim ben.
Dur benim şimdi Zincirlikuyu çıkışını bulmam lazım. Kapat. Rezil ikili.
Bir buçuk senenin sonunda bir etkinliğe gelmek zaten yani harika hissettirdi. O duygunun tarifi yok şu an. Umarız bir an önce her şey normale döner ve bol bol böyle etkinliklere geliriz. Gerçekten çok iyiydi ama. Çok keyifliydi.
Bir dahaki etkinliğimiz ne biliyor musunuz? Konuşanlar.
Konuşanlar. Ama Duru'yla gitmeye korkuyorum çünkü her şeyi döküyor masaya.
Bir de sorun şu ki ben biraz patavatsız oldum. Viral.
Böyle. Şimdi artık evlere dağılıyoruz çünkü saat on oldu.
Ee, yarın da final haftamız var. Bu videoyu burada bitiriyorum o zaman. Yarın final haftamız var. Yarın final haftamız başlıyor.
Başlıyor.
Ee, ama daha sık video çekeceğim diye umuyorum. Çünkü artık sosyalleşiyoruz.